Selamünaleyküm değerli izleyenler. Uzun süredir kayıt yapmıyordum YouTube'a. İşte uzun zamandır aklımdaydı. Düğün kameramanlığı nasıl yapılır? Bunu bir anlatalım dedik. Hem yeni başlayacak arkadaşlara ya da başlamak isteyen arkadaşlara, bu işlere hevesli insanlara ya da bu işlere başlamış meraklı arkadaşlar için böyle bir şey çekelim dedik. Aynı zamanda bu kaydı bu işi bizden eski yapanlar, bizden daha iyi yapanlar da izlerseler, eğer eksiklerimiz olursa, söylemeyi unuttuğumuz bir şey olursa veya yanlış söylediğimiz bir şey olursa onlar da yorumlarda bizi düzeltirlerse seviniriz, mutlu oluruz, memnun oluruz. Öncelikle belki şimdi bu videoyu yeni izleyecek arkadaşlar vardı. Daha önce 207 kişi bizim kanala abone, bazı videolar izlendi ama belki yeni izleyecekler olabilir. Onlara da bir hoş geldiniz diyelim. Ondan sonra bir de sizden ricam, izlediniz, bitirdiniz, kendinize faydalı bir şey gördüyseniz abone olursanız, like atarsanız bu bizim faydamız olur. Ha şimdi bazı YouTuber'lar var, onlar ne diyor? Merhaba arkadaşlar, izlemeden önce abone olunuz. Biz onlardan değiliz kardeşim, biz onlara yavşak diyoruz. Öyle diyoruz yani, ne yapalım. Şimdi düğün kameramanını anlatacağız. Bunu iki bölüme ayırmışım. Bak şurada böyle kağıt yaptım, not çıkardım. Hani bu izleyenlere saygılı olduğum anlamına gelir. Ki bir düğün kameramanı, düğün fotoğrafçısı insanlara saygılıdır. Burada ne demişiz? Bir, teknik bölüm, iki, içerik ve biçim bölümü demişiz. Şimdi teknik bölümden başlayalım. Bir demişiz, cihazımızı tanıyalım. Öncelikle bu işleri yapıyorsanız düğün kameramanı olur veya herhangi bir kameraman olursunuz. Ya da tesisatçı olursunuz. Ya da çantacı olursunuz, ayakkabıcı olursunuz, berber olursunuz. Kullandığımız aleti, edevatı tanımamız gerekiyor. Huyunu suyunu bilmemiz gerekiyor. Örneğin bu neymiş? Sony mc2500 bunun ismi. Bunun Panasonic'i var, başka markaları var, Canon'u var, osu var, busu var. İlk önce kullanacağımız aleti bir tanıyacağız. Bunu nasıl tanıyabiliriz? Bunun en kolay yolu www.google.com'a girdik. Örneğin bu Sony mc2500 yazdım oraya. Sony mc2500 teknik özellikleri nelerdir? Burada bunun özellikleri benim karşıma çıkar. Ha, bunun başka bir yolu da var. Bu işi yapanlara sorarsın. Usta gördüklerine sorarsın. Arkadaşlarına sorarsın. Onlar da sana anlatırlar. Ama bu işin doğrusu bir kişiye değil. Atıyorum 3 kişiye, 5 kişiye sor ki hepsi sana farklı farklı şeyler söylesin. Bunların içinden en doğrularını seç. Doğruları al, yanlışları at. Böyle bir şey var. Cihazın teknik özellikleri nelerdir? Örneğin ben bu kamerayı elime aldığım zaman bunu böyle açarken bak burada açma kapama tuşu gösterebilir miyiz? Bunu böyle açtım. Ekranı gösterelim. 1, 2, 2 saniyede açıldı. Benim bunu bilmem lazım. Bu kamera 5 saniyede de açılabilir. 10 saniyede de açılabilir. 1 saniyede de açılabilir. Benim bunu bir kere bilmem lazım. Neden?
Önemli bir şey oldu. Kameram kapalı. Açıp hemen çekmem lazım. Bunu bir kere bileceğim. Ondan sonra kameramın dahili hafızası. Kaç saat kayıt yapabilir? Bunu bilmem lazım. Kullandığım hafıza kartları. Kaç saat, kaç dakika kayıt yapabilir? Bunları bilmem lazım. Bataryalarım ömrü ne kadardır? Bunları önceden bilirsem daha sonra çalışırken rahat bir şekilde çalışırım. Bunun her şeyini tanıyacağız. Örneğin kameramın mikrofonu nerede? Burada. Şu arkadaşları da bir çekelim, oradan bakıp gülüyor. Bir gösterelim şu arkadaşları. Bura bir düğün salonu. Bunlar da garson kardeşlerimiz. Dönelim tekrar. Şimdi bunu çeken de Büşra. Kendisi de düğün kameramanı. 4-5 yıldır birlikte çalışıyoruz. O da şimdi bunu çekiyor. Ne anlatıyordum?
Mikrofon.
Mikrofon önemli. Bu mikrofon nereden takılır? Nasıl çıkar? Bunu benim bilmem lazım. Neden? Bak şu anda çıkardım. Geri taktım mikrofonumu. Şöyle gösterelim. Bunu bileyim ki yani çalışırken, bu böyle çalışırken benim elim yanlışlıkla buna değip çıkmasın. Bu bir teknik özelliktir. Mikrofon düğün kameramanlığında önemli bir şey. Orada çalan oyun havalarını, müzikleri, konuşmaları, takıda kimin neyin taktığını hepsinin sesini kaydetmemiz gerekiyor. Buna içerik biçiminde tekrar özellikle değineceğiz. Yani bu tür özellikleri bilmeliyim. Kameram kaç kilodur? Bunu böyle aldın. Şurasındaki deri kayışın bile sağlamlığını önceden bilmem, kontrol etmem gerekiyor. Her şeyden önce bir kere bunu bileceğim. Unuttuğumuz bir şey olursa tekrar yine şey yapacağız. 2 demişiz. Cihazın kontrolleri. Bir düğün kameramanlığında cihazın kontrolü çok önemli. İşe başlamadan önce bataryalarıma bakarım. Bataryalarım dolu mu? Yüzde kaç? Örneğin açalım cihazımızı. Yedek bataryam var mı? Varsa bunlar sağlam mı? Belki bir önceki işimde sağlamdı ama bir sonraki işimde bozuldu. Her açtığımda benim bunları kontrol etmem gerekiyor. Bak MC2500'lerde şurada yine sese geldik. Ses şeyi var parmağının olduğu yerde. Az yaklaşabiliyoruz mu? Görünüyor mu oradan bir şey? Bak bu oynuyor. Bunun oynaması demek kameranın sesleri aldığı demektir. Şöyle bir kontrol yaparım parmağımı şıklatarak. Bak her şıklattığında bunlar oynuyor. Zaten çekim yaparken de gözüm sürekli bu seste olacak. Ola ki elim takıldı, mikrofon çıktı, ses gitti. Bunu hemen anında geri düzeltebileyim. Yine mikrofonun önemine geldik. Bu yeter mi? Yetmez. Çünkü yine cihaz tanımadayız. Bu Sony mc2500 modeli. Piyasada bir dedikodu var. Benim hiç başıma gelmedi. 4-5 yıldır. Beni çekelim artık ya. Artık beni çekelim ya. 4-5 yıldır benim hiç başıma gelmedi ama başına gelen arkadaşlardan duyduk. Sony MC2500'lerde ses sorunu var diyorlar. Benim iki tane var MC2500'üm. İkisinde de olmadı öyle bir şey.
Ama yine de olabilir. Bunun önüne geçebilmek için sadece bu gösterge yeterli değil. Buna bir kulaklık takarsam, işimi yaparken, düğünü, sünneti, kınayı çekerken kulaklık kulağımda olursa sesi alıyor mu almıyor mu bunu buradan çözebilirim. Ondan sonra hafıza kartlarımı karta çekiyorsam kartlarımı kontrol etmeliyim. Mesela bu tipler bu küçük SD kartlara çekiyor. Gördüğünüz gibi şu görünüyor mu? Bu sarı şeyler. Bu takıp çıkarırken deforme olabilir bir önceki işimde. Bir sonraki işimde her şeyden önce buna kontrol ediyorum. Sağlam mı? Kartımı takıyorum. Sağlam mı? Hafızası dolu mu? Boş yer var mı? Bunları hep kontrol ediyorum. Yani her şeyimi kontrol etmem gerekiyor. Şu askı kayışını bile, el tutma kayışını bile kontrol etmem gerekiyor. Bunları yaparsam işimde rezil olmam. Sizlere de bunu tavsiye ederiz. Üçüncü madde demişiz. Neyin önemi? Ne yazdığımı okuyamıyorum ya. Bir şeyin önemi demişim. Burada da yedeklerin önemi demişim. Bak, yedeklerin önemi. Evet, bu işlerde yedekler her zaman önemli. Yedek bataryam olacak, yedek pilim olacak, yedek ışığım olacak. Mümkünse yedek bir tane de kameram olacak. Bir düğünün ortasında her şey olabilir. Cihaz bozulabilir. Elektronik cihaz sonuçta bunlar. İnsan yapısı, Allah yapısı değil. Bozulabilir. Düğünde kavga çıkar. Yere düşer, kırılır. Onun için yanında bir tane yedeğinin olmasında fayda var. Evet, tekniği burada anlattık. Şimdi içerik ve biçime geçelim. Biz şimdi her şeyden önce kameramanız, evet, ama düğün kameramanıyız. Yani film çekmiyoruz. Hollywood filmi çekmiyoruz. Ama belli başlı yapmamız gereken şeyler var. Düğün, sünnet, kına gibi organizasyonlarda. Bunlar nedir? Örneğin bizi bir yere işe çağırdılar. Bir yere gittik. Düğün çekeceğiz. Önce şöyle bir mekana bakacağız. Keşif derler ona. Mekanın her yerine bakacağız değerli izleyenler. Boş mekanın görüntülerini alacağız. Onları bir kere kaydedeceğiz ki çiftlerin özel günleri kendilerine bir ömür boyu hatıra olacak. Belki torunlarıyla izleyecekler. Bunları göstermemiz lazım. Mekanda bir detay varsa, atıyorum gelin damada bir yerden bir çiçek geldiyse, bir dostlarından bir çelenk geldiyse, bu gibi küçük detayları çekmemiz gerekiyor. Veya gün boyu çekimler dediğimiz şeyler var işte. Gelinin saçıdır, damadın kravatıdır, ayakkabısıdır, saatidir. Belki o güne özel bir giyecek aldılar, bunu giydiler. Veya bazı kültürlerde işte gelinler eline Hint kınasından dövme yaptırır o güne özel. Bunları detaylı bir şekilde çekmemiz gerekiyor ki insanlar bundan 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonra oturup izlediği zaman duygulansınlar. O duyguyu bir kere vermemiz gerekiyor.
Ondan sonra mekanı gezdik, baktık mekanda ışıklar yeterli mi? Belki açık hava düğünü çekeceğiz. Gittik, hava kararmadan başladı. Evet, ışık var ama hava karardıktan sonra ne olacak? Aydınlatmaları mekanın iyi mi? Bunların hepsini gözlemleyeceğiz ki buna göre önlemlerimizi alacağız. Şöyle harici lamba gerekiyorsa yanımıza alacağız. Daha büyüğü gerekiyorsa onu alacağız. Bunlar önemli. Ne demişiz ikinci madde? Konuklar ve ailenin çekilmesi. Bir düğüne gittiğimiz zaman gelinin annesi babası, damadın annesi babası sağlarsa tabii bunlar olur. Amcaları, dayıları, dedeleri veya sünnet düğünüdür, sünnet çocuğunun anne babası. Kına nişanlarda yine aynı şekilde. Bu insanları güzelce kayda almamız gerekiyor. Hele ki bu insanlar yaşlıysa. Bunlar neden önemli? Yaşlı adam belki 10 yıl sonra ölecek, 20 yıl sonra ölecek ama bu kayıtlar kalacak. Bunları detaylıca çekmemiz gerekiyor. Düğüne kim gelmiş? Bunları detaylıca çekmemiz gerekiyor ki bazı memleketlerin kültürlerinde böyle şeyler vardır. Biliyorsunuz bizim halkımızın birçoğu dedikoduyu sever. Oturacak adam gittiği zaman bakacak. Aa, Ahmet gelmiş, Mehmet gelmemiş, Zeynep gelmiş, Ayşe'nin ayakkabısına bak. Bizim işimiz bunları çekmek. Biz yaptıkları dedikodularla ilgilenmeyiz. Ama biz bunları çekmeliyiz. Kim gelmiş, kim gitmiş, bunların hepsini çekeceğiz. Önemli anların kaydı demişiz. Evet, bu zaten bir düğün kameramanlığının en önemli şeyidir. Önemli anların kaydı. Nedir bir düğünde önemli anlar? Gelin damadın ilk çıkışı, ilk dansı. Bunları kesintisiz kaydetmemiz lazım. Pasta kesim töreni. Özellikle takı töreni. Ki takı töreninin ortasında batarya değiştirirsin, kaset değiştirirsin, bir şey yaparsın. Ne oldu Büşra? Eline şey yaptın.
Kına.
Ha, kına geleceğiz oraya, dur. Düğündeyiz şimdi ya. Ne diyordum?
Takı. En önemli takı.
Takı. Şimdi takı <clears throat> törenlerinin yarım çekilmesi aileler arasında kavga çıkartabilir. Aileler birbirine girebilir. O onu taktı, ben bunu taktım. İnsanlar artık bunu görmek istiyor. Hepsi değil ama yani büyük çoğunluk bunu görmek istiyor. Zaten sizi bir yere kameraman olarak çağırırlarsa sizden bunu beklerler. Takıda kim ne takmış? Bunu kaydedeceğiz bir kere. Ondan sonra pasta kesimi. Gelinle damadın birbirine pasta ikram etmesi. Kınalarda kına yakılması. Gelinin ağlaması. O gelinin ağlamasında yakınlaşabiliriz. Neden? Çünkü duyguyu alacağız orada. Duyguyu almamız gerekiyor.
Bir de ne atıp kırıyorlardı böyle.
Sünnet, testi oyunu var. Mesela kına gecelerinde testi kırma oyunu. Birçok memlekette vardır bu. Bunları kesintisiz bir şekilde çekmemiz gerekiyor. Yani ortasında vay benim kasetim bitti, kartım bitti, yok bataryamı değiştireyim olmaması gerekiyor. Ki bunların ne zaman olacağını da gittiğimiz organizasyonda eğer bir mekan sonrası bu işleri organize eden belirli kişiler vardır. Şef garsondur, mekan sahibidir, bir kişi vardır. Bundan saatlerini öğrenebiliriz. Veya düğüne gelen davetlere, düğün sahiplerine bunları sorabiliriz. Bunlar önemli şeyler, bunları kaçırmayacağız. Unuttuğumuz şey olduysa hakkınızı helal edin. Dördüncü madde demişiz. Kesilecek ve kesilmeyecek yerler. Şimdi kesilmeyecek yerleri az önce söyledik. Neydi? İlk dans, pasta, takı töreni kesinlikle kesmiyoruz. Gelin veya damadın anne babası, aile büyükleri, dedelerinin oynadığı yerler. Ki bizim milletimizde şu vardır. Düğün sahibi pek oynamaz misafirleri karşılamaktan. Veya bazı insanlar hayatında oynamamıştır. 30 sene o gün orada bir 5 dakika oynar. Biz bunu kaydedeceğiz. O insan belki oynamayacak bir daha. Bunlar önemli şeyler. Kesilecek yerler demişiz. Düğünün ortasında kavga çıktı. Keseceğiz. Burayı kaydetmeyeceğiz. Veya biri içki içti, küfür etti. Buraları kaydetmeyeceğiz. Ya bunu yapmamak için ne yapacağız? Kameramız burada çalışıyoruz diyelim. Şimdi eskiden kameramanlar şöyle vizörden bakarmış. Bu vizör. Şöyle bakarmış. Bakarken de sol gözümü görüyor musun?
Evet.
Sağ gözümle vizörden izliyorum ama sol gözüm kapalı. Bu yanlış. Bu yanlış. Doğrusu bu. İki gözüm açık olsun ki orada olanı görebilirim. Orada belki bir sarhoş bir kavga çıkartacak ya da bir şey olacak. Yani düğün ortamı bu. Her an her şey olabilir. Sadece gözümü açmak yetmiyor. Kafam da bir yandan orada olacak. Ha şimdi LCD ekranlar. Bundan. Ben burayı çekiyorsam ama orada da bir şeyler oluyor. Bak ben burayı çekiyorum. Orada gelinle damat oynuyor ama orada da bir şeyler oluyor. Gözüm kulağım benim her zaman orada, orada, orada olması lazım. Bir belgeselde izlemiştim. Düğün kameramanı bir abi vardı. Ne diyor? Benim adım Jetli diyor yani. Jetli. Atik. Oradan oraya, oradan oraya gidebilirsin. Koşturabilirsin. İşini eğer böyle yaparsan müşterin de seni tutar. Paranı da güzel kazanırsın. Yine kesilmeyecek yerler, kesilecek yerler demişiz. Böyle şeyleri keseceğiz. Yani istemediğimiz görüntüleri biri oradan küfür edebilir, kavga çıkabilir. Bunları keseceğiz. Bir de kesilmeyecek en önemli yer. Bir müzik çalınıyor. Değil mi? Mesela bir oyun havası. Söyle bir oyun havası. Büşra. Benim aklıma gelmedi.
Çifte elliler olsun.
Sözlerini bilelim.
Sözlerini bilelim. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar. Kızlara koca vermiyor. Kocaman kocaman adamlar mesela. Eğer orada şarkıda böyle bir dörtlük varsa bu dörtlük bitene kadar bekleyeceğiz. Yani şarkının ortasında kesemeyiz. Olmaz. Ne diyor Demet Akalın? Şu anda kulüpte keyfim yerinde, arasan da seni duymuyorum. Ne kadar anlam bütünlüğü olan bir dörtlük değil mi? Ama ben bunu şu anda kulüpte keyfi yerinde dedim. Oradan kestim. Arasan da seni gitti, tekrar kayda gittim. Duymuyorum. Yani şu anda kulüpte keyfim yerinde duymuyorum. Abi bu, böyle bir şey yok yani. Böyle bir müzik yok. Demek ki neymiş? Bir müziğin tam ortasında bir şeyi kesemeyiz. Veya bir konuşma yapılıyor. Konuşma yapılıyor değil mi? Oradan pastaya para takılacak. Sahnedeki müzisyen arkadaşımız sahnede. Yani düğünlerde bu vardır. Parasını toplamak için oradan dedi ki damat hangi kata takarsan Allah sana o kattan bir daire nasip etsin dedi. Bunu baştan sona kesemezsin abi. Bunu kestiğin zaman izleyenler de bir şey anlamaz. Böyle şeylere dikkat etmek gerekiyor. Beşinci madde, vatandaşla iyi geçinme durumları demişiz. Evet, bir düğüne gittik. Ortalama bir düğüne en az 150, en fazla 2000 kişi adam gelir. Adam derken kadın, çocuk, yaşlı. Biz bunlarla iyi geçinmek zorundayız. Biz bunlarla iyi geçineceğiz. Bunlar bizden yani alakasız istekleri olabilir. Tam halayı çekerken damat tarafından biri gelip neden hep damat kız tarafını çekiyorsun, bizim tarafı da çek diyebilir. Biz bunlara tamam abi, şöyle abi, aman abi, güzel abi, peki ablam şeklinde biz bu insanları idare edeceğiz. Biz belki gelin damat ilk defa düğün yapıyor birçoğu. Ne yapacağını bilmiyor. Bunlara bizim yardımcı olmamız lazım. Yol göstereceğiz. Yönetici olacağız yani. Bir yerde yöneteceğiz biz bunu. Yönetici demek ne demek? İdareci demek. İdareci demek ne demek? İdare eden demek. Biz bu insanları bir şekilde idare edelim ki kafamız gözümüz kırılmadan evimize sağ salim gidebilelim. Vatandaşla iyi geçineceğiz. Ne derlerse he diyeceğiz. Yine bildiğimizi yapacağız ama ne derlerse he diyeceğiz. Başımdan geçen bir olay anlatmak istiyorum. Bundan 2 ay oldu belki, 2 ay önce. Filanca yerde bir tane düğüne gittik. Ben fotoğrafçıydım orada. Ya fotoğrafçıyım zaten de kameramanlık da yaparım. Kameraman arkadaş var işte. Düğün salonunun sahibi kameraman arkadaşa diyor ki o gün de düğüne nikah şahidi ve misafir olarak ilgili ilçenin Belediyesinin encümenleri, yöneticileri, filanca partinin üst düzey, yerel üst düzey yöneticileri diyelim, düğüne gelmiş. Mekan sahibi de mekanın resmi reklamı olsun diye ve bu adamlara yalakalık yapmak için kameramana diyor ki şu adamları diyor çek diyor. Kameraman ne diyor? Olmaz öyle şey ya diyor. Ben diyor gelin damatla başlayacağım diyor. Abi çek. Al bunu aç. Bak bu düğmeye basıyorsun. Bunu çekiyorsun. Çekiyorsun, bitiyor, geçiyor. Ha, sen bunu götürdüğün yerde montajda sona koymak istiyorsan zaten yine montajda sona koy. Ama mekan sahibiyle, düğün sahibiyle papaz olamazsın. 20 dakika bunun kavgasını ettiler ya. En son mekan sahibi dedi ki bunu dedi kimse dedi göndermeyin bir daha dedi. Adam ekmeğinden oldu. Çek abi, adam ne diyorsa çek. Ondan sonra ne diyeceğiz? 6. madde bahşiş durumları demişiz. Bak şimdi. Bir düğün kameramanın en önemli şeylerinden birisi. İşin bitince diyor yukarı çık diyor da klip çekiyoruz, klip. Bir düğün kameramanının en önemli şeyi bahşiştir değerli izleyenler.
Çok severiz.
Bahşiştir. Evet, bahşişi severler. Severiz. Kim sevmez? Ama ya şimdi bahşiş almak istiyorsan bunun belirli yolu, yordamı var. Nasıl bahşiş alabilirsin? Sen insanlara bir kere iyi hizmet vereceksin. Zaten bu anlattığım bu şeyleri kaç dakika olmuş?
19.
19 dakikadır anlattığım şeyleri düzgün bir şekilde yaparsan sana bahşiş verirler. Ha, vermeyebilirler ama ve verilir yani. Ama bunları senin düzgün şekilde yapman lazım. Nedir? Düğüne mi gittin, sünnete mi gittin? Program başladı. Bir kere aile büyüklerine hoş geldin, beş gittin de hal hatır sor. Bir istekleri var mı bunları öğren. Düğünün ortasında rahatsız etmeden tekrar git yanlarına. Bir istekleri olup olmadığını sor. İş bittiği zaman da git güzelce hayırlı olsun de. Onlar zaten senin bahşişini verir. Ve vermeye de bilir. Vermedi diye bunlara küfür etmen gerekmez. Öyle kameraman arkadaşlarımız da var şimdi yani piyasada. Utanıyoruz onlardan ama varlar. Burada bitirmişiz bunları da ne söyleyecektik? Şimdi çekim tekniklerimizi anlatalım. Bir kere değerli izleyenler, eğer bu işlere yeni başladıysan biz düğün kameramanıyız ama kameramanız yani yaptığımız şey bir film çekiyoruz. Sinema filmi olmasa da sinema filmi çekiyoruz. İnternete gir abi. Sinematografi yaz. Film çekim teknikleri yaz. Zaten burada çıkar. Basit şeyler. Pan nedir? Tilt nedir? Dolly nedir? Bunları bil ki yani nedir? Örneğin gel abi. Gel abi.
Hasan gel abi, insanlara bir şey anlatıyoruz. La, yabancılar da izleyecek. Gel şöyle. Şimdi ben alayım bunu.
Geldim şöyle.
Ben alayım bunu. Bu sefer Büşra'dan ben aldım. Yani şimdi şöyle bir çekim yok değerli izleyenler. Nerede bu adamın saçı, nerede bu adamın gözü? Böyle bir çekim yok. Kadraj diye bir şey var. Bunu böyle tam alırsın. Bu adam oynar. Bak uzağa gidersin. Şöyle uzağa gidersin. Gördün mü? Bunun adı boy plandır. Boy, adamın boyu. Biraz yaklaştım. Dizden kestim. Biraz yaklaştım. Bel plan. Yaklaştım. Şöyle kafayı. Artık burada yaklaşabilirim. Duyguları göstereceğim çünkü. Böyle duygularını da gösterebilirim. Bunları öğrenmeniz gerekiyor.
Engelli çocuğu var ya, sıkıntı biraz.
Evet, şimdi bak burası da bir düğün salonu. Çek Büşra. Çek Büşra. Şimdi burası bir düğün salonu. Az önce düğün salonunun sahibi geldi. Ne dedi mesela Büşra? Sana ne dedi?
Arabayı çek dedi.
Nasıl?
Arabayı biraz çek dedi.
Ailenin çocuğu engelli dedi. Biraz dedi sıkıntılı dedi.
Evet.
Düğünlerde böyle şeyler olabilir. Birazdan geldi mi araba?
Gelmiş demek ki.
Gel çekeriz. Geldiyse çekeriz şuraya.
Böyle anahtarı ben çekeyim.
Şimdi birazdan çekeceğiz.
Ön gözde, küçük gözde.
Birazdan çekeceğiz onu.
Ben hallediyorum.
Yani bunları bilmemiz lazım. Ondan sonra pan nedir, tilt nedir? Bir pan yapar mısın Büşra? Pan. Ver ben sana bir pan yapayım. Pan pan. Şimdi bak. Kameramızı bulunduğumuz yerde sağa sola çevirmemiz pan denir. Şimdi tabi cep telefonuyla elde çekim yaptığımız için titremeler olabiliyor. Bu pan, bu tilt bak. Yukarı aşağı yaptığımız hareketin ismi de tilt. Buna da tilt denir. Bunları bilmenin tabii ki bir düğün kameramanına faydası var. Efendime söyleyeyim, kalabalık bir ortam vardır. Atıyorum sahnede 40 kişi 50 kişi oynuyor. Çifte telli oynuyor. Sen bunu aşağıdan çektiğin veya göz hizasından çektiğin zaman öndeki adam görünür, arkadaki görünmez. O zaman ne yapacaksın? Yüksek bir yere çıkacaksın. Kaldıralım şöyle mümkün olduğu kadar. Arkamda görünüyor mu?
Yes.
Orada görünüyor. Mesela buradaki oynayan da görünür. Yüksek bir yer bulursanız kendinize iyi olur. Ondan sonra kameramızı tabii ki sabit tutmak, titretmemek gerekiyor. Bu bir el alışkanlığıdır. Bu el alışkanlığını zamanla kazanırsın. Omuzunda tutup kimi buradan destek olur. Kimi bunu alır böyle koltuk altına sıkıştırır. Bunun titrememesi gerekiyor. Çünkü insanlar artık teknoloji gelişti. Evine gidecek adam bunu büyük televizyonda izleyecek. Sen şöyle bir yaptığın küçük hareket deprem etkisi yaratacak. Bu da işini hoş göstermez.
Sabitleyici olarak tripod veya monopod kullanabilirsiniz. Biz şimdi burada monopod kullanıyoruz. Tavsiye ederiz sabitleyiciyi. Çünkü bir düğün en az 2 saat sürüyor. 2 saat elde çekim yapman hem sonuçta insanız yani bir yerden sonra titreteceğiz. Hem hoş görüntüler ortaya çıkarmaz. Hem yorulursunuz, omzunuz ağrır, kolunuz ağrır. Başka senin eklemek istediğin bir şey var mı Büşra? Benim aklıma gelmeyen. Yok, peki. Söylediğim gibi değerli izleyenler, anlatmayı unuttuğumuz şeyler olabilir. Bunları bize bildirirseniz bizim de işimize gelir. Hatamız varsa affola. Baştan sona izlediyseniz bu kaydı, işinize yarar bir şeyler de bulduysanız abone olabilirsiniz. Biz de para kazanırız belki şeklinde. Cümleten Allah'a emanet. Hoşça kalın.